Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. E T S ikinin sevilen üçüncü parti haritalarından olan R P M'nin bir elli iki versiyonu çıktı ama vakit bulup da daha önce ilgilenememiştim. Haritayı ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça keyifli bir harita. Herkese tavsiye ederim ancak full D L C istediğinde aklıma gelmişken ifade edeyim. Peki bu full D L C'den kastımız nedir diye şöyle ben size bir site üzerinden göstereyim. Grand Utopia'nın sitesinde var. İşte Going East, e, İskandinavya, Fransa, Liberya, İtalya, Baltık Sea, bizim Türkiye'nin de bulunduğu Black Sea ve West Balkan D L C'lerine ihtiyacınız var. Bunlardan bir tanesi bile eksik olursa maalesef bu haritayı kullanamazsınız. R P M haritası arkadaşlar bağımsız bir harita. O yüzden yeni bir profil açmanız gerekiyor. Ben, e, kaynak sayfanın bağlantısını vereceğim. E, blogum üzerinden vereceğim. Blogumun linkini de ve haritanın linkini de vereceğim zaten videonun açıklama kısmına. Bir paketli dosya indirmeniz gerekiyor. Şöyle masa üstüne bir geleyim. Göstereyim ben size. Şu dosyayı indireceksiniz arkadaşlar. Bu dosyanın içinde tam on bir tane S C S uzantılı dosya var. Bunları masa üstüne çıkaracaksınız abicim. Masa üstüne çıkardıktan sonra bunları kopyalayacaksınız ve daha sonrasında ise geleceksiniz belgelere. Euro Truck Simulator iki oyun dizini açacaksınız. Öncesinde mod klasörü oluşturmadıysanız, bu işlemi ilk defa yapıyorsanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Daha sonrasında ise bu on bir adet S C S uzantılı dosyayı bu kısma yapıştırmanız gerekiyor. Tabi öncesinde ben bu işlemi tamam ettim. Burada bakın. Toplam on bir adet dosya. Şimdi dosyalarımızı klasörün içine attıktan sonra şöyle giriş ekranına gelelim. Sağ üstteki profile tıklıyorsunuz. Yeni profil diyorsunuz. Bu haritayı ana profilinize kurarsanız bu haritayı kullanamazsınız. Dediğim gibi yeni profile ihtiyacınız var. İşte profil isminizi yazın. Sonra buradan kendinize bir profil resmi, kamyon, logo seçin. Şirket isminizi yazıyorsunuz. Şu kısma dikkat edin. Şu Avrupa yazısı bakın pasif. Ben bu Steam Cloud'u artık kullanmıyorum. Tercihe kalmış. Arkadaşlar şu sağda modlar var. Bakın modları tıklıyorsunuz. Ve R P M dosyalarımız karşımıza çıktı. Üzerinde numara olduğu için gayet basit. Yani dosyaların çokluğuna bakmayın. Tık tık mouse'un sol tuşuyla bunları sağ tarafa atıp aktifleştiriyorsunuz. Bunları da şöyle ben bir, iki, üç, dört, beş diye diziyorum. Tam tersi de dizebilirsiniz ama simetri olması açısından şöyle hızlı hızlı bir, iki, üç, dört diye dizmeye başlayayım.
Ben bu şekilde diziyorum. Hiç de bir sorun yaşamıyorum arkadaşlar. Nasıl dizileceğini ben size bir göstereyim. Şöyle beş, altıncı dosya nerede? Üzerinde numara olmasa büyük sıkıntı. Çünkü dosya sayısı bir hayli fazla. Şu sıfırı en üste aldım ben. Şimdi en üstte sıfır olacak. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kadar geliyorsunuz. Şu R P M duble yazıyor. Bunu koyuyorsunuz en alta ve en sonda bu R P M optional yazıyor. Bunu koyuyorsunuz. Yani bu şekilde dizilimini yaptıktan sonra değişiklikleri onayla diyorsunuz. Bakın Avrupa yazısı aktif hale geldi. Az önce pasifti. Yalnız Avrupa'yı seçmiyorsunuz. Avrupa'yı seçip oluştur yaparsanız yine bu haritayı kullanamazsınız. Hemen şuradaki oka tıklıyorsunuz. Burada R P M nokta M B D dosyası var. Bunu seçiyorsunuz ve oluştur diyorsunuz. Ve artık yeni profilinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Ama ben tabi devam etmeyeceğim. Ben zaten az önce yeni profilimi oluşturdum. Tabi yeni profil oluşturunca bazı tuş ve oyun ayarlarınızı yeniden gözden geçirmeniz gerekecek. Bunu da aklıma gelmişken ifade edeyim. Şimdi ben videodan önce oluşturmuş olduğum R P M profilimi açayım. Devam edelim. Kariyeri devam et diyelim. Linkleri biliyorsunuz eskiden Discord'dan veriyordum ama Discord kapalı olduğu için şöyle basit bir blog açtım. E, blog üzerinden e, sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Yani en azından e, kaynak sayfalara yönlendirmeye çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi R P M haritamız açıldı. Şayet bir sorun olmuş olsaydı arkadaşlar bu harita açılmayacaktı. Ben şu direksiyonumu da hemen hızlı hızlı bir bağlayayım. Şöyle M tuşuna basayım, ben size haritayı tekrar göstereyim. Şöyle biraz yakınlaştırdığım zaman sıkıntılı, keyifli, derbeder yolların olduğunu görebilirsiniz. Oldukça keyifli bir harita ve her sürümde de kendisini geliştirmeye devam ediyor. Arkasında çünkü sağlam bir ekip var. Bu haritanın ben ileride daha da iyi, daha da popüler olacağını düşünüyorum. Şimdi şu küçük teslimatı bir tamam edelim. Sanırım şu sağdan mı çıkacağız? F P S oldukça düşük çıktı. Sandalye de gacır gucur ediyor. Geçebiliyoruz mu dayı? Bir yol verseydiniz. Heh. Ay. Polis vermiş bak. Tüh. Eyvah eyvah.
F P S biraz düşük çıktı. Acaba bu, e, kısım kısım mı böyle yoksa tüm harita için mi geçerli? Onu birazdan anlarız. Sandalyem deri, gacır gucur ediyor. İşte yeni profil olduğu için size bir teslimat verecek. Kısa bir teslimat, onu tamam etmeniz gerekiyor. Haritayı kurmak, yani videoyu baştan sona izlerseniz bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama yine aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ama videoyu izlemeden yorum yazmayın. Ben onu anlıyorum çünkü. Videoda anlattığım şeyi bana yorumlarda sorduğunuz zaman cevap vermiyorum işin açıkçası. Ama öteki türlü yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Evet, F P S oldukça düşük. Haritadan kaynaklanan bir durum bu. Bizden kaynaklanmıyor. Ama ileride bu sorun düzelecektir diye düşünüyorum. Yani bir tık ya da iki tık grafikleri düşürebilirsiniz. Bu haritayı oynamak istediğiniz zaman böyle bir önlem alabilirsiniz. Şu teslimatımızı yapalım hemen hızlı hızlı. Oyuna otobüsler de eklenmiş trafik anlamında. Birçok yenilik var. Hatta ben onları okuyayım size. Ya haritamız Almanya'da geçiyor. Gerçekçi ve zorlu ve dolambaçlı ormancılık yolları, gerçek sert park yerlerine sahip gerçekçi şirketler, animasyonlu yükleme ve boşaltma. Haritamız bir nokta bir zaman ölçeğine sahip, gerçek yol genişlikleri, şehir içi otobüs gibi daha fazla trafik aracı eklenmiş. Az önce de gördük. Yayalar zebra cross ile yolu geçiyor. Bak sen, bu yeni bir özellik. Önceki sürümde böyle bir şey yoktu bildiğim kadarıyla. Keşfedilecek birçok gizli yol ve keşfedilecek birçok yeni özellik demiş E T S iki bir elli iki için geçerli haritamız. Bakın scooter gördünüz mü? <laughs> Sanırım sağdan devam edeceğiz. Dediğim gibi tek bir dezavantajı var. O da F P S'nin genel anlamda düşüklüğü. İnşallah bu sorunu da bir düzeltebilirlerse çok iyi olacak. Yani bende sekiz gigabayt ekran kartı var. Buna rağmen ben bu F P S'yi alıyorsam, yani düşük sistemde oynayanlar nasıl oynar bilemiyorum. Aç dayı, aç. Heh, toprağım benim, aç. Hemen şöyle hızlı hızlı teslim edelim. Hı. Otomatik teslim edeceğim. Kendiniz, e, park ederseniz daha fazla T P alabilirsiniz. Reklamı geç dayı. Reklamı geç güzel abim. Heh. Evet, R P M haritamız bu şekildeydi. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.